Herkese merhaba. Oldukça ince ve hafif tasarımı ile birlikte Fold yedi cihazı aramıza katıldı. Cihazda ilk başta göze çarpan oldukça ince olması ve ekran boyutunun büyümesiyle birlikte altı nokta beş inç ekran bar tipi telefonları artık bu cihazda bizlere aratmıyor. Cihazın inceliğine şöyle bir bakacak olursak eğer, güncelde piyasada bulunan S yirmi beş Ultra cihazıyla yan yana koyalım ve neredeyse birebir aynı ölçülerde olan bir cihaz olarak karşımıza çıkmakta. Ailenin bir önceki cihazı Fold altı ile yan yana konumlandırdığımızda ise on iki nokta bir milimlik kalınlıktan sekiz nokta dokuz milimlik bir inceliğe gittiklerini, cihazların açık halini karşılaştırdığımızda Fold altı cihazının beş nokta altı milimlik bir kalınlığı varken Fold yedinin ise aramıza dört nokta iki milimlik oldukça ince bir tasarımla katıldığına şahit olmuş oluyoruz. Cihazın teknik özelliklerine baktığımızda Snapdragon sekiz Elite for Galaxy işlemci cihazımıza eşlik etmekte. bir terabaytlık hafıza, on altı gigabayt RAM desteği, beş yüz on iki ve iki yüz elli altı gigabayt hafızada ise on iki gigabayt RAM desteği ile birlikte gelmektedir. Cihazın iç kapak ekranı ve dış ekranı iki bin altı yüz nit ekran parlaklığı, bir yüz yirmi hertz arasında tepkime süresi vermektedir. Fold yedinin bataryası ise bu kadar incelmeye rağmen Fold altı cihazından daha düşürülmemiş ve dört bin dört yüz miliamper batarya yirmi beş watt hızlı şarj desteği ile birlikte karşımıza çıkmakta. Fold yedinin yirmi dört saat video izletme süresiyle oldukça tasarruflu bir batarya kullanım imkanını sağlamaktadır. Dayanıklılık tarafında I P kırk sekiz sertifikası ile beraber bir buçuk metrede otuz dakika su testinden geçen Fold yedi, Fold altıya göre yüzde elli daha dayanıklılık sunan bir cam yapısıyla da karşımıza çıkıyor. Fold yedinin değişen tek şey tabii ki de tasarımı ve mimarisi değil. Kamera kısmında da birçok değişme var. Ana kamerası iki yüz megapiksel değerine çıkan ve makro çekim desteği olan Fold yedi ile mükemmel fotoğraflar çekebilirsiniz. Aynı zamanda Fold altı cihazında bulunan dört megapiksellik video konferans kamerasının Fold yedi cihazında on megapiksellik ön çekimleri daha profesyonel yapabileceğiniz bir geliştirmeyle karşınızda. Galaxy A I tarafında Fold yedi kullanıcıları ekstra avantajlı. sekiz inçlik iç ekranda multimodal olarak yapay zeka deneyimlerini ekranı üçe kadar bölerek aynı anda kullanım imkanı sağlamakta. Galaxy A I ile birlikte geliştirilen Gemini Live sayesinde güncel hayatta deneyimlerinizi canlı olarak ekranı paylaşarak soru sorabilir, kişisel asistanınızla Türkçe konuşarak çözümler üretebilirsiniz.